Merhaba arkadaşlar, ben Alıyoruz bu güzel birlikte Survival'a devam ediyoruz. Tamam. Devam ediyoruz. Uyumamız lazım. Hatta bir şeyler yok yazmak istedim. Yazacaktım ama. Arkadaşlar önceki videoda kart koymayı unutmuşum. Pardon. <laughs> Zaten sıradaki videodan gidebilirsiniz. Ben bu arada biraz yeniden aldım o şeyleri işte yayları filan. Yay yoktu ama yapacaktık, bir şeyler oldu işte. Bunları yeniden aldık. Biraz saçmaladık Hakan'la. Haksızlık yok yani. Varsa da videoda yazarsınız videoya. Ne yapıyorduk biz? Tahta kazmıştık. Şuradaki evi tamamlayacaktık. Onun karşısına bir ev vardı. Onu daha bitirememiştik. Şimdi onun için gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar benim ata ne oldu bilmiyorum. Atı bulamıyorum şu an. Atla gitmiştim en son, eve götürmüştüm. Şimdi yok yani. Ne yapalım, hadi gidelim. Şu hatırladığınız atı zaten, at çok güzeldi ya. Bundan mı alsak? Yok. Taş gibi taş gibi. Lan şey yok mu? Lan baltam yok. Balta yapmamışım. <coughs> Allah. Nasıl hapşurdum ya. Elhamdülillah. Ölecektim vallahi. <coughs> Ya işte devam ediyoruz. Tuttu cu cu. Lan oyun drop etti. Tamam. Click gibi YouTube'a. <coughs> Umarım şeyi kapatmışızdır, difficulty. Evet, difficulty kapalı. Arkadaşlar Skywars macerasını izlediniz. Umarım çok güzel bir videoydu. İzlemişsinizdir. Ben hep söylüyorum zaten ya. Tamam. Bu evde bitmek üzere. 15 dakikadan uzun video çekebileceğim artık herhalde. Onun çözümü için uğraşıyorum yani. Mesela bundan sonra Hunger Games videosu olacak. Onu da mesela 15 dakikadan uzun yapacağım. Ya bunu yapamıyorum çünkü yapacak hiçbir şey yok. Madene gidelim hadi. Dın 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 dın. Gitsek mi ya?
Şimdi ben de korkuyorum, böyle madenlere gidiyorum. Ulan dış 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 dış. Minecraft ne olacak ya, kapatırım gider ama çok korkuyorum bir surat gelecek diye. Creeper suratını şöyle yapıyorum aslında, kapattım o şeyi ama maden kazacağız şimdi. Allah'ım yarabbim ya, kazmayacağım üf. Ciddiyim, kazasım gelmiyor onları görünce. 6 tane aldık, iyi yeter bana. Zaten bir alt şey yapacağım. Ben balta yapacağım. Burasında bir şey var ya. Bir şey olmaz, hadi gidelim. Öf, çok sıkıldım. Ne yapalım bilmiyorum arkadaşlar. İlk önce bir balta yapacağız. Ondan sonra yine yapacağımızı bilmiyorum. Tabi balta da yapamıyoruz. Şunlar ihtiyacımız olabilir, 4 tane. Ne yapacağız biliyor musunuz bunlar? Bunlardan çok güzel bir şey yapacağız. Hoşunuza gider. Ya belki güzel olur diye düşündüm. <laughs> Ne yapacağız ki buradan diyorsanız. Mesela buradan bir yerlere gideceğiz. Buradan eve dolaşabileceğiz. Arkaları, kumları almak isterdim. Ama almadım. Çok güzel duruyor. Bu Survival serisini çok sevmiyorsunuz herhalde. Ben de sevmiyorum. Çok sıkılmaya başladım. Arkadaşlar yorumlara yazın. Ben ne yapayım başka? Havuz mu yapayım? Ne yapayım ya? Havuz yapabilirim. Siz söyleyin yeter ya. Siz söyleyin. Ben bakın. Mesela bu taraflara gidelim, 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 gidelim. Bakın buraya mesela havuz yaparız işte ya. Burada zaten creeper patlamıştı. Üf, işte yaparsınız öyle bir şeyler, ben de ya yazarsınız yorumları umarım. Ama videoyu izlerseniz, videoyu izlemeyenler oluyor bazen. Videoyu bir illa beğenmiyor diye bırakıyorlar gidiyorlar daha videoyu. Nedense ha ben yine de 15 dakikadan uzun video yapabilsem de yine de bakmak istiyorum video kaç dakika diye. Çok merak ediyorum hep. Öyle oluyor ben de.
Bu sefer ne yapacağız? Tarlayı yapmıştık biliyorsunuz. Burada koyunlar doldu bayağı ya. Böyle bayağı uğraştım bunlar için. Etraftaki koyunları falan topladım. Tavuk buldum bayağı köyde, karşıdaki köyden saddle aldım falan diyordum ya. Orada da yine o karşı köyden bir sürü tavuk var. Hepsi de yumurta çıkarıyor lan bunların. Bir tane çıkmadı lan. Ben şimdi buradan nasıl çıkacağım? Bak hepsi çıkacak şimdi. 1, 2, 3. Baba zıplıyorlar orada. Çıkacağız lan, biz de geleceğiz diyorlar. Tamam. He neyse. Şimdi ne yapacağız? Ağaç eve yine göz atalım ya. Çok özlemişim. Hiç gitmiyoruz. Bu ağaç evi hala çok önemli. Gece olacak şimdi zaten. Şöyle gideceğiz. Bakın. Fail. Bu video fail içerir. Muhteşem bir fail. Ya oğlum ya, kasma oyun ya. Oyun kastığı için öyle oluyor. Gözlerim acıyor. Gözlerim acıyor derken merdivenlere bakarken ben de öyle oluyor. Hadi zıpla. Yes. Burada bir blokta atlayabiliyorsun nedense ya öyle. Ben de evime kadar atlayıvereyim. Tabi yetişemeyeceğim. Bari bir tanesine yetişeyim. Lan. Yetişmedim. Oyun iyice kasmaya başladı. Öyle çok sıkıcı oluyor böyle ya. Ne yapalım ki bilmiyorum. Siz söylerseniz havuz mu yapayım diyeyim işte. Havuz yaparım. Bilmem etrafları gezdiğin gezerim. Bu seri tabi bitecek biliyorsunuz. Serinin bu ikinci sezonu. İkinci sezonu da bitireceğim bir gün. Çok az kaldı, bitireceğim yani ikinci sezonda. Üçüncü sezon çok uzun zaman sonra başlayacak. Üçüncü sezon ne zaman başlayacak? Yani bu sezonu bitirirsek adam akıllıyı ne zaman hangisine başlayacağız? Yani çok uzun zaman sonra olacak söyleyeyim yani. Baya 2016'da değil 2017'de falan herhalde yapacağım. 2017'ye daha çok var ama yani. 2010 daha yeni 2016'ya geçtik. Geçtik derken yani çok da ay geçmedi yani. Birkaç ay geçti sadece. O kadar. Ben de sevmiyorum zaten. Gırbaç. Tamam. Yapacak bir şey yok işte. Videoda hiçbir şey yapmadım. Bir arkadaş söylüyordu hep ya. Videoda hiçbir şey yapmıyorsun. Evet yapmıyorum. Çünkü bu seri böyle sıkıcı olmaya başladı. Kimse yok seride. Evet arkadaşlar, videodan bu kadar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Ve bye bye. Tamam bye bye.